Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun. Yine çok çılgın bir ders bizi bekliyor. Yapacağınız tek şey arkanıza yaslanmak, kolları bağlamak, ne oluyor hocam demek. İçiniz çok rahat olsun. İnanılmaz bir soru tarzı konuşacağız. Yine soruların çözüm süresini 10-15 saniyenin altına çekeceğiz. O zaman haydi başlayalım. Ama dur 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 başlamadan. Arkamdaki buradaki plaketler sorulmuş arkadaşlar. Buradaki plaketler sorulmuş, tabii ki LGS öğrencilerim bu ekranı ilk defa görüyorlar. Doğal olarak hemen açıklama yapmam lazım. Şu altın plaket arkadaşlar Rüştü Hoca ile Türkçe kanalımın 1 milyon plaketi. Şuradaki Rüştü Hoca ile Türkçe'nin 100 bin plaketi. Şuradaki ise ondan getirmek ne kadar zor. Aa, yön bilgisi. Ha, okey, süper. Burası da Rüştü Hoca Edebiyat Anlatıyor diye bir kanalım var arkadaşlar. O da olanın 100 bin plaketi. Şu arkadakiler zaten benim kitaplarım bir kısmı demiştim. 40'ın üzerinde demiştim. Onların tecrübelerini, deneyimlerini sizlere aktarmaya karar verdim demiştim. İşte LGS kanalımızın bir diğer bir yeni videosu. Şimdi geçelim. Şimdi içimiz rahatladı. Ha bir de arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş büyüyoruz. Yeni açılmış bir kanalımız, 3-4 gün oldu. 3-4 gün oldu. Kanala abone olalım. Bomba bir kanal haline gelelim. Şovumuz herkese ulaşsın. Evet arkadaşlar, bugün boşluk doldurmayı konuşacağız. Ya 2024, 23, 22, 21, 20 geriye doğru şöyle gittiğimiz zaman her sene mutlaka gelmiş. Hem de 2 tane, 3 tane, bazen 4 tane. Nasıl hocam? Şöyle arkadaşlar, bazen bir cümle vermiş, bir metin vermiş, bir paragraf vermiş. Oradaki boşlukları doldurmanız istenmiş. Hani kelimeleri koyuyorsunuz ya, 1, 2, 3 numaralandırıyor falan. Bir onu istemiş. Çoğu zaman da bir paragrafta istemiş. Yani bir paragraf vermiş, sonuna hangisi getirilemez ya da başına hangisi getirilebilir ya da ortada bir yerde boşluk vermiş. Kısacası boşluk doldurma iki formatta gelir. İster cümle, ister paragraf. Şimdi o ikisini hazırlanıyoruz. O zaman hemen ekranımıza geçelim. Evet, ekranımız geldi hocam. Sapsarı bir ekran. Bu sefer sarıyı tercih ettik. Sarı ekranımızda şimdi biz ne bileceğiz, ne öğreneceğiz? Gelin şöyle arkamıza bir yaslanalım. Öncelikle boşluk doldurma ortalama 2-3 soru. Kesinlikle cebe koyun arkadaşlar. İki formatı var. Bir, cümlede boşluk doldurma, yani bir anlamda cümle tamamlama gibi. İkinci türümüz arkadaşlar paragrafta. Paragrafta tamamdır. İki tür boşluk doldurmamız. Şimdi bize adam bir cümle yazıyor. Sonra 3.4 buraya bir çizgi çekiyor. Cümle devam ediyor. Şurada bir yerde bir boşluğumuz daha var. Cümleyi bitiriyor. Mesela A şıkkında da iki tane kelime veriyor. İşte B şıkkında iki kelime. C'de yine aynı mantık, D'de yine aynı mantık. Sorumuzu tam olarak göstermiş olduk. Bazen 3'e çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ikili üçlü, mesela 2023 LGS'ye bakın üçlü sormuş falan. İkili, üçlü boşluk bırakabilir. Hiç önemli değil. Bizim bilmemiz gereken şey şu. Bakın burada bir boşluğumuz var, burada bir boşluğumuz var. Burada yapacağınız hamle şu. Lütfen arkadaşlar unutmayın. Harika bir hamle var. Öncelikle yanlış olanı söyleyeyim. Yanlış yapılan yanlışı söyleyeyim. Öğrenci metni okumaya başlıyor hocam. Şuradan başlıyor. Bismillah diyor. Bir alıyor metni. Okuyor, okuyor, okuyor. Sonra Adana'ya geliyor. A şıkkına geliyor. Bunu deniyor.
Oluyor. Bunu deniyor, o da oluyor. Bunu deniyor, bu da oluyor. Denizli bence daha iyi oluyor falan. Hepsi oluyor. Sonra öğrenci neyse geliyor ikinci boşluğa, bunu deniyor. Adana oluyor, Bursa oluyor. Diğerleri alakasız. Sallıyorum şu an tamamen. Yani cevap Adana, Bursa fark etmez. Şu an tamamen sallıyoruz onu. A ile B arasında kalıyor. Adana'dır falan diyor. Ya da Bursa olabilir hocam falan. Yani abi karambole çözüyoruz. Burada verilen bütün kelimeleri boşluklara yerleştirmeye çalışırsanız bu soru bir dakikanın üzerine çıkar. Bir dakikanın üzerine çıktığı zaman hedefimiz olan ortalama 10 dakikada çözme muhabbetine asla ulaşamayız. Tutar 25-30 dakika sürer. Büyük vakit kaybederiz. Artık çok hızlı, aşırı hızlı ve doğru yapmalıyız arkadaşlar. Çok hızlı ve doğru yapmak bizim parolamız bu. Bu kanalın açılış sebebi bu. Hızlı ve doğru yapmak. Peki ne yapacağız hocam? Bakın arkadaşlar. Diyelim ki iki tane boşluk verdim. Bu boşluğu doldurmamız isteniyor. Sizden ricam şu. Metni seri bir şekilde okuyun. Metni okuyun parçayı. Son boşluğu deneyerek başlayın arkadaşlar. Son boşluğu deneyerek başlayın. Bakın son boşluğu deneyerek başlarsanız algı hep şu olacak. Denediniz mesela A ile C arasında kaldınız diyelim. Şu an tamamen şıkları sallıyorum. Lütfen onlara takılmayın. İyice kafanızda otursun diye. Birazdan sorular üzerinde göreceğiz. İkinci boşluğu deniyor. A ile C arasında kalıyor. Diyor ki ilk boşluğa bakayım A, C, ha C'ymiş. Yani hocam ikinci boşlukta mutlaka seçenek elersiniz. Çoğu zaman direkt cevaba gidersiniz. Bazen de iki şık arasında kalır, ilk boşluğa bakarsınız. Ama şu asla olmaz. İkinci boşluğu deniyor mesela, hepsi mükemmel. Mümkün değil. İlk boşluğun tamamı harika olur. Eleme yapmanız imkansıza yakındır. Bu soruların mantığı budur. Öğrencinin ilk boşluğu tek tek o kelimelerle deneyeceğini, dolduracağını biliyor soruyu yazan adam. Ve diyor ki ben diyor koyayım, öyle bir koyayım ki hocam şıkları diyor. Hepsi olsun. Öğrenci denesin, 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 vakit kaybetsin. Olmadı mı? Hadi ikinci boşluk. O da mı olmadı? Hadi belki de üçüncü boşluk. Bakın 2023 sorusu demiştim arkadaşlar. 3 boşluk vardı. Orada da üçüncü boşlukla başladığınız zaman cevaba saniyesinde gidiyorsunuz. Yani boşluk doldurma sorularında cümle bazlı. Lütfen sizden ricam ikinci varsa üçüncü boşluğu deneyerek, yani sondan başa doğru giderseniz inanılmaz hızlı çözersiniz. Bu mükemmel bir taktiktir. Lütfen artık eski gelenekleri unutalım. Okuduğunu anlama falan değil cümle, paragraf vesaire soruları. Lütfen arkadaşlar bu oyuna gelmeyelim. Hakkını verelim. Ya yine anlayalım, yine okuyalım, 40 kere okuyalım ama bu taktiği lütfen unutmayalım. İkinci ya da üçüncü boşluğu denemek çok hızlı çözdürür. Peki hocam cümlede anlamı anladık. Paragrafta nasıl olacak? Ya paragrafta adam bize veriyor bir sürü uzun bir metin. Ver Allah ver, yaz Allah yaz, tamam. Sonlara doğru şurada bir boşluk bırakıyor. Diyor ki hangisi getirilebilir ya da hangisi getirilemez. Getirilemezi de çok zordu, getirilebilir de çok zordu. Şimdi boşluğu burada verdiği zaman ben size soruyorum. Şuradan başlamanın ne manası var? Hocam hemen cevap veriyorum. Hocam yani o metin bize o kısımdan başlarsak cevaba hazırlamıyor mu? Yani oraya kadar iyice oturtmuş oluyorum konuyu. Vakit gitti. 2 dakika sürdü.
Doğru yapmanızın bir manası yok. Bakın bir dakikayı geçtiği an at gitsin çöpe soruyu. Soruyu çöpe at gitsin. Bütün soruları bir dakikanın altına çekmeye çalışıyoruz. Bu videoların amacı o. Tekrar tekrar söylüyorum. Şu an konu çalışmıyoruz aslında. Konu anlatıyor gibiyiz ama hayır. Şu an taktik çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar, şuradaki boşluk için şuradan başlamak yeryüzünün en hatalı hareketidir. Ne yapacağız hocam? Boşluğa en yakın ifadelerle başlamalısınız. Boşluktan bir iki cümle öncesi, boşluktan öncesi, boşluğa hemen yakın. En yakın ifadeyi aldığınız zaman şuradaki anahtar kelimelerle zihninizi doldurmuyorsunuz. Mesela adam A şıkkına gidiyor, A şıkkına bakıyor. Ya hocam Adana olabilir, bir dursun diyor. Bursa'ya geliyor. Hocam Bursa çok mantıklı, dursun. Ceyhan'a geliyor, o da dursun. Denizli'ye geliyor. Bitti, soru bitti zaten. Neden bunları bekletiyor biliyor musun? Öğrenci neden bu soruda iki şık arasında kalıyor biliyor musun? Metnin tamamını okuyor da ondan. Buradaki anahtar kelimeleri şıklara dağıtıyorlar çok ustaca. Öğrenci metnin tamamını okuduğu için Adana'yı mantıklı buluyor, Bursa'yı kendisine yakın hissediyor, Ceyhan fena değil hocam diyor. Yani en büyük problemimiz aslında metnin tamamını okuyup metne hakim olmaya çalışmak. Allah aşkına bunu yapmayın. Lütfen yapmayın ya. Gerek yok. Bununla vakit kaybediyorsunuz. Gerek yok. Hiç gerek yok. Binlerce soru yazdık, binlerce soru çözdük arkadaşlar. Rüştü Hoca ile Türkçe kanalında milyonu geçmiştir yazdığımız ve çözdüğümüz soru. Hepsinde aynı şeyi vurguladım ve sınavlardan şu ana kadar yani derece yapmadan dönen öğrencim neredeyse yok. Hep derece, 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 inanılmaz, inanılmaz. Bakın bu soru 15-20 saniyelik bir sorudur. Şu yazdığım şuradaki soru. Bir şey yazmıyor orada ama olsun, o bir soru. Hocam peki başta verirse boşluğu, başta verdi boşluğu, metin devam ediyor. Bu sefer de yine ona en yakın bir iki cümle. Ortada verirse başını ve sonunu okumanız yeterli arkadaşlar. Yani boşluktan önceki ve sonraki ifadeleri okumanız %100 yeterlidir. Lütfen daha az okuyun, paragraf sorularından bahsediyoruz. Lütfen daha sınırlandırın kendinizi. Ve lütfen asıl parolamız şudur. Kanalın kuruluş nedeni şudur. Basit düşünün arkadaşlar. Basit düşünün. Yani ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok yanlış yaparsınız. Paragraf sorularında yorumları adeta kapatmalısınız zihninizde. Ben genel anlamda paragraf taktikleri olarak genel bir video paylaşımı yapacağım. Altını çizmemek, soru köküyle başlamak gibi çok önemli, inanılmaz hızlandıracak altın değerinde taktikleri söyleyeceğim. Bence bunlardan en önemlisi de bu. Yorum yapmamanız lazım. Yazar ne diyorsa ona göre bakmalısınız. Yazarın açısından bence dediğiniz an hata yapmaya başladığınız andır. Hocam bence burada şunu söylemek istiyor ya da buradan şu da çıkmaz mı dediğiniz zaman soru bitmiştir, geçmiş olsun. Sizden ricam arkadaşlar, lütfen paragraf sorularında, cümlede, sözcükte anlam sorularında, genel anlamda Türkçe'de yorumları kapatın arkadaşlar zihinlerde. Asla sorulara yorum yapmamaya çalışınız. Peki boşluk doldurma sorularının mantığını anladık. Anladık hocam da sen bize bir soru göster ya, soru soru. Hem de LGS formatı olsun. LGS sınav sorusu olsun adeta. O zaman hadi sorular üzerinden görelim. Bakın arkadaşlar, şimdi bir tane LGS sorusu var karşımızda. LGS sınav formatını birebir hissedeceğimiz bir soru. Şimdi diyor ki metindeki boşluğa düşüncenin akışına göre hangisi getirilmeli? Şimdi öğrencilerin %100'ü şu dakikaya kadar, bu kanal açılana kadar, bu video duyulana kadar %100'ü şöyle başlıyordu. Bu büyük hatadır. Bak şuradan başlıyor. Bazı insanlar çok istedikleri halde elde edemedikleri şeyi...
Ne bu? Tabii ki faydalı. Tabii ki faydalı. Okuyalım. Satır satır okuyalım. Boş değil. Her cümle bize fayda sağlıyor. Soruyu çözmemizi kolaylaştırıyor ama zamanımızı çalıyor. Zamanımızı çalıyor. Şu an kafalar rahat ama sınav anındaki stresle, heyecanla tutup tek tek bu cümleleri bir daha bir daha anlamaya çalışıyoruz. Bir daha bir daha okuyoruz arkadaşlar. Bazı insanlar çok nasıl yani ya falan diyoruz. Ben de öyle miydim, şöyle miydim, o da öyle. Düşünüyoruz. Derya deniz. Sonra gel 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 2-3 dakika gitti. Bak şimdi. Boşluğa yakın. Ortadan bir yerden kestim metni arkadaşlar. Bakın lütfen dikkat. Ne diyor? Böyle davranmakla, nasıl davranmakla? Boş ver gitsin. Şimdi açıklayacak. Açıklamak zorunda. Yani bir boşluğu doldurmanız isteniyorsa onun öncesi sonrası ona yardımcı olmak zorunda. Yukarıdakiler tamamen hikaye. Okumanıza gerek yok. Ha hocam ben alıştım okuyacağım. Oku ama hızlı geç. Üstün körü geç. Buraya odaklan. Bak boşluğa yaklaştım. İlk cümleyi okuyorum. Böyle davranmakla asıl yapmak istedikleri şey kendi çaresizliklerinin ortaya koyduğu açığı kapatmaya çalışmaktır. Ha, bir çaresizlik yaşıyormuş insanoğlu. O açığı kapatmaya çalışıyormuş. Tamam. Nokta nokta sözü de tam da bu insanlar için söylenmiştir. Tamam, açığı var, onu kapatmaya çalışıyor. Bakalım. Kedi uzanamadığı ciğere murdar der. Süper. Bu işte. Ya ben uzanamıyorum, alamıyorum onu. Ulan ne yapsam ne yapsam bir çaresizliğim var. Bak burada çaresizlik diyor. Çaresizim, alamıyorum ne desem. Ya zaten o murdar pis demek biliyorsun. Burada pis yani, o ciğer pis zaten olsa yoksa ben yerdim onu alırdım falan diyor. Çaresizim, o açığı öyle kapatıyorum. Nasıl o yok ya işime yaramazdı gibi. Doğru cevap Adana olacak. Akacak kan damarda durmaz. Yani olacaksa bir şey artık o gerçekleşir olur. Ne ekersen onu biçersin. Ne yaptıysan karşılığını alırsın değil mi? Mühür kimdeyse Süleyman odur diyor. Oba güzel. Yani aslında İrade kimdeyse diyor, güç kimdeyse o Süleyman olur. Ya ona Süleyman dersin, ona padişah dersin gibi bir gönderme yapmış. Kimin elindeyse yetki diyor, oradadır hüküm. Peki uzattım. Şimdi bunları geçelim. B, C ve D'yi geçelim. Biz şunu bilelim arkadaşlar. Boşluk nerede olursa olsun. Diyelim ki başta verdi, az önce konuşmuştuk. Hemen sonrasındaki cümleyi alıp şıklara gitmelisiniz. Sonda mı? Hemen öncesini alıp şıklara gitmelisiniz. Ortada mı? Öncesi ve sonrasını okuyup şıklara gitmelisiniz. Siz yine de alışkanlık haline getirdiyseniz, hocam vallahi ben yok ya yapamıyorum. Yani ben okuyorum, okumak zorunda hissediyorum kendimi. Çok böyle bağlam. Tamam, sorun yok. Ben zaten hiç okuma demiyorum. Birazdan okuyacağız ama diyelim ki sen çok alıştın ve zorlanıyorsun. Seri bir şekilde tamam. Heh, şurası. Şimdi burası önemli demelisin. Zihnine bu mesajı göndermelisin. Boşluğa yaklaşınca artık o cümlenin önemli olduğunu, zaman olarak bile arkadaşlar faydası olduğunu, yani geliyor diye bitiyorsa cümle burada da gidiyor yapıyor olacağını bilin. Zaman olarak bile kip ekleri bakımından bile neredeyse birebir cümle geliyor oraya. Doğal olarak bu soruda bakın ilk kısmı okumadık. İlk iki cümleyi okumadık. Onları okuyup anlamaya çalıştığınızda en az 30-40 saniye kaybedecektiniz. Şu an artı 30-40 saniyeyle başladık. Bu sorunun hakkı en fazla 20-25 saniye bile değil aslında. Hadi gidelim Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şöyle arkamıza bir yaslanalım, bomba gibi gidelim. Bakın bu metnin sonuna aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir diyor. İster getirilmelidir desin, ister getirilmemelidir. Fark etmez arkadaşlar ama soru kökünü yuvarlak için almayı bir alışkanlık haline getirelim. Hadi o ara taktikleri aktarmaya başlayalım. Mutlaka ama mutlaka soru kökünü yuvarlak için alın arkadaşlar. Bu zihne şu mesajı gönderiyor. Getirilmesi gerekeni arıyorsun hocam. Aman dikkat, getirilmemelidir değil. Ya da getirilmemelidir yazıyorsa getirilmemelidir'e dikkat ediyorsun. Ha, getirilmelidir değil. Yani zihne aslında soru köküyle mesajı gönderdiğim. Şimdi ben şuradan kesiyorum. Şurası, metnimizin şurası tamamen çöptür arkadaşlar. Çöptür. Gereksiz bir okumadır orası. Ha hocam ben orayı okuyorum, daha iyi yapıyorum. Saygı duyarım. Zaman kaybediyorsun, bunu bil. Çok büyük zaman kaybediyorsun. Şu an ben hızlıca baktım. Şuradan kestim, okuyorum. Burası bile aslında uzun ama olsun. Korku ile yapılan bir seçimi insanın özgür tercihi olarak benimsemek mümkün değildir. Bu yüzden hayata korkuyla bakmak, yani korkuyla bir tercih yapıyorsan özgür seçimin olmadı senin ya. Sen korktuğun için bu tercih yaptın. O yüzden özgürlük için adım atmak demekmiş korkuyla bakmak. Hayır canım. Korkuyla bakmak hayata özgürce yaşayamamak demektir. Evet, özgürlüğü kısıtlamak demektir. Doğru cevap Bursa olacak, B olacak. Hayatın akışına ayak uydurmak hayat. Hayır. Hayatın akışı böyledir. Herkes korkarak seçim yapar falan demiyor ki. Hayatı tam olarak anlamak. Hayır canım, korkarak sen tercih yapıyorsun. Nasıl hayatı tam olarak anlayacaksın? Değil mi? Doğal olarak bakın bu metinde İstediğiniz kadar okuyun arkadaşlar metni. Bütün meselenin boşluğa yakın cümle olduğunu fark edeceksiniz. Ne zaman? Çıkmış soruları çözdüğünüz zaman. Şimdi ben sınav formatı sorular çözüyorum. İçiniz çok rahat olsun. Birebir sınav formatıdır ama herhangi çıkmış bir sınav sorusunu açın. 2023, 2024, 22, 21 son 5-6 yıla şöyle bir göz atın. Boşluk doldurma sorularında nasıl da saniyesinde soruları çözdüğünüzü görünce siz de şaşıracaksınız. Evet, geldik bu sefer cümle bazlı bir boşluk doldurma sorusuna. Bakın bu soru nasıl çözülmeli? O yazarın okuyucuları kahramanının karışık nokta noktasına yapılan yolculuklarda sade ve özenli bir şeyle karşılaşıyorlarmış. Neyle karşılaşıyorlar? Sade ve özenli bir dil, düşünce, durum, olay. Şimdi sade ve özenli bir düşünce ne demek Allah aşkına? Çok sade bir düşünce. Özenli düşünce. Biraz havada. Sade bir dil. Evet, sade dil çok daha mantıklı, çok daha kullanılabilir. Sade bir durum. Ya bunlar biraz daha elenebilir. Belki sade bir olay, özel, yani mümkün değil bunlara gitmek de. Hadi düşünce biraz zorlansa, ilk boşluğa baksak, arada kalsak, Adana ile Bursa arasında kalmadık ama Adana direkt cevap belli, sade dil olur çünkü, ama diyelim ki Adana Bursa arasında kaldık. İlk boşluğa bakıyorum. Kahramanın karmaşık iç dünyasına, karmaşık ruhuna. Şimdi iç dünyaya bir yolculuk yapılır ya, klişe olanı seçmek lazım. Ruhuna da olabilir, hepsi olabilir de. Dil burada çok uygun. Cevap kendini belli etti eyvallah ama ilk boşlukta da ikinci boşlukta da olsa bu tarz sorularda bakın en uygun ifadesini çizebilirler altını. Şimdi hepsi gelir de diyor bir tanesi en uygun. Aslında bu sorunun altını çizilme nedeni bu o ifadenin. Hepsini koyabilirsiniz. Adana'da olur, Bursa'da olur ama en iyisi Adana, en uygunu Adana diyor. Mümkün mertebe bu boşluk doldurma sorularında en klişe olan, günlük hayatta en fazla kullanımda olan ifadeyi seçmekte büyük fayda var. Evet. Boşluk doldurma sorularında arkadaşlar tekrar tekrar vurguluyorum. Mümkün mertebe boşluğa en yakın ifadeye odaklanın. Metnin tamamını okuyun, sıkıntı değil. Ben genelde okunmasından yana değilim, hiçbir zaman değilim ama diyelim ki alıştınız, o alışkanlığı kıramıyorsunuz. Tamamını satır satır okuyorsunuz diyelim ki asla altını çizerek okumayın.
Okuyorsunuz, tek tek hepsini deniyorsunuz. Problem değil, hepsini deneyin. Ama son boşlukların varsa üçüncü boşluğun, yoksa ikinci boşluğun seni aslında cevaba götürecek en iyi seçenek olduğunu lütfen unutma. Çok iyi gidiyoruz. Paragrafla başladık arkadaşlar. Daha bizi onlarca paragraf soru tarzı bekliyor. Paragraf bitsin. Dil bilgisi yapacağız inşallah. Ardından da arkadaşlar grafik ve tablo yorumlama okuma var. Sözel mantık sorularımız var. İnanılmaz sorular hazırladım sizler için. Sonrasında bakalım ne gibi şovlar bizi bekliyor. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.